Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız şunu almıştık. Nerede? Burada. Surge ışık yılını almıştık. Bakın şöyle seçeyim de havalı görünsün. Eva yerine de havalı bir şey. Çok iyi. Sonra ve en son şurada böyle kasıyorduk. Ve kasa kasa böyle Gray'in bir kostümünü çıkartmıştık Star hediyesinden ve on elmas gelmişti buradan. on elmasla da otuz dokuz elmas yapmıştık. Ve buradan da geliyoruz. Neyi otuz dokuza alabiliriz diye düşünüyorsunuz. Tabii ki de bunu. Ama neden bunu alalım? Yani mantıkı var mı? Mantığı var mı? Hani size soruyorum. Bunu alalım mı? Yoksa bunu mu alalım? Frank de bende ama taş devri Frank var. Yani bende Frank'im var ve bu gidiyor. Yoksa farklı bir otuz dokuzluk kostüm için mi biriktirmeliyim? Yoksa Rekortmen Grıffi almalıyım mıyım? Şöyle bir şey var. Ben de Griff'in hiç kostümü yok bakın. Griff'e giriyorum. Ay ay. Seçiyorum bakın. Kostüm yok yani bende. Bir bu var kostüm olarak. Bir de bu var. Ve bir de bu var. Yani bence alayım diyorum ama yoksa daha iyisini için mi biriktirmeliyim, deneyeyim. Öbürü bakın her ay yılı kostümü sezonlukta her yıl sadece belirli günlerde alınabilir diyor. Yok alsam yoksa güzel başka kostümlere mi biriktirsem, gerçi ne güzel kostümü çıkacak diyeceksiniz. Hem bir de yani başka ne çıkabilir ki? Bir sonraki, bundan sonraki sezona ya da ondan sonraki sezona falan biriktirmem gerekecek. Ben diyorum ki uzatmadan bunu alayım. Bunlar da öldü. Evet yani tek atıyoruz herkese. Bence bunu diyorum ki alalım. Şöyle böyle bakın. Çok güzel görünmüyor. Bakın bug. Bug var bakın orada.
Böyle tutunca bir bug oluyor. Orada bir şey oluşuyor. Ve evet, şunu da izleyelim be. Eğlenceli, bak tavşanları yok ediyor. Ben bence uzatmadan alalım diyorum. Ve satın alma onayı diyor. Bastım ve geliyor. Rekortmen Griff geliyor oyuncular. Şimdi seç diyorum. Aldım. Hemen şu Griff. Şimdi giriyorum Griff'e de. Bunu da seçiyorum be. Seçiyorum. Bu ne, ne yapıyormuştur? Bakayım. Hop, kart çıkarıyor. Sonra kart çalıyor. Oyun oynuyor. Çok sevdim. Bunu bir tek hesaplaşmada deneyelim diyorum. Tek hesaplaşma. Hayatta kalan tek kişi ol. Evet. Buradan Ayşe sen git. Ve buradan alıyoruz. Odamdan git. Şuradan şu enerjiyi de alalım. Tavşanlar atıyor bakın. Oo, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Haksızlık ediyorlar. Hop bidi, hop bidi. Hayır hayır hayır. Değmesin bana yağlı boya ya. Aga be. Aga be. Sıra altı diyor. Aa, aa, nasıl? <laughs> Ne oluyor ya? O buglanıyor. Bu dokun... Ne? Dokundukça mı oluyor anlamadım. Yoksa direkt mi oluyor yani? Aa, dur, neden tekrar oyna dedim ben? Neden? Neyse. Şu an benim kostümümüz herkesinkinden daha iyi. Bakın şöyle bir tane de yer unutmuşlar. Bir, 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 bir. O Amber var, sen hayırdır Amber. Öldürürüm seni koçum. Vuralım vuralım vurarım. Vuralım vuralım dört nala hey. Dört nala dört nala dört nala hey. Ama bunun iki tane ayağı var, o yüzden üç nala üç nala üç nala hey. Bir şey var, biri var mı burada? Bir sürü şey var. İkisini aynı anda vuralım. Bam bam bam. Bam bam bam. Öyle şuraya da bam bam bam. Bam bam bam. Hop sen hayırdır Surge kardeşim. Canını yakarım. Hop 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 hop. Yakamadım canını. Neyse yakmışım.
Onun canını yaktım da bu para atıyordu. Şimdi tavşan atıyor. Öleceğim. Çok vuruyor. Meeple'ına ya. Başlayacağım. Oo, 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 oo. Çok kötü oldu bu. Orada kim var? Tabii ki de An. Neydi adı? Buradan geldim. Yokum bak. Hop geri gittim. Haydi yavrum haydi. Haydi kardeşim. Hadi ya buradayım bak. Hadi sıkıyorsa vur. Sıkıyorsa vur. Tabii hedef özelliğin güzelse vur. Meeple çok vuruyor yani. Yok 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 yok. Hiç olmadı. Tek hesaplaş. Meeple'la biz mi kaldık ya? En sevmediğim şey Meeple'ın beni öldürmesi. Meeple, Meeple lütfen tutturma, ben sana tutturayım. Çok da iyi oynuyormuş Meeple yani. Meeple almakla iyi etmiş. <gasps> Ne kadar vuruyor gördünüz mü kardeşler ya? Meeple neredeyse çok güçlü. Bak üzülmüş benim için. Yazık. Neyse en azından kazandık. Şimdi ne oldu? Görevlere bakalım. Oo çok az görev var. Ve hiçbirini yapamayacağız galiba. Bunu bir de şununla deneyelim be. Be. Ah. Bunu da orada da mı Griff var? Ama bizimki havalı Griff yani. Bizde Oli var. Ben de Oli'yi alabilirim. Şimdi size bir soru soracağım. Bunu yorumlarına yazmanızı istiyorum. Bu oyun bitsin soru soracağım. Bir sor, o soruma cevaplayın. Yani önemli soru. Hop kaçtım ağlasın. Oo, sen hayırdır? Benim de özel gücüm geldi yani. Yani ne oldu ne oldu? Ağladın mı? Ağladın mı? Ağladın mı? Hadi bakayım hadi. Hadi. Özel gücüm gelmiş. Hadi bak. Hadi bakayım. Hadi bir daha geldi. Çok fazla özel güç dolduruyorum. Bu ne yav? Öyle özel gücümü yine atayım. Ha ha ha. Frank'i de öldürdük. Tek sorun çok çabuk ölüyor. Oo gol atmışız. Kim atmış görünmüyor. Neyse. Boş ver. Şöyle vurduk mu işte. İşte işin sırrı. Hayda hiçbirine değmedi özel gücüm.
Şöyle doğdum doğdum. Vuralım vuralım. Gol atamaz, ben varım çünkü kalede, sen hayırdır? Frankenstein mısın nesin? Keştein mısın? Frankenstein. O o o çok ayıp, çok ayıp. Çok ayıp. Üst üste basılır mı ya? Çok ayıp baştı. Hayır. Bu. Bunu kabul etmiyorum. Hakem. Oyunda bir bozukluk var. Hakem yok. Hakemin olması gerekirdi. Ya bu ne? Herkes özel güç basıyor. Benimki nerede? Özel gücüm daha dolmamış bile. Of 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 of. Daha yarısı da bile gelmemiş. Oh, iyi kurtardım Poco. Ve ben çok çabuk ölüyorum. Kaç kez, milyon kez öldüm. Oh, özel gücüm geldi. Hayda. üç, iki, bir ve on üç, on iki diyor. on bir diyor. on diyor. dokuz diyor. Ya ben en kötü deneyimim. Ya hiçbirine değmedi mi gerçekten? Bunu mu söylemeye çalışıyorum? Ve onun şeyi herkese değiyor ya. Bu ne? Sinir oldum şimdi. Şöyle şuna da vuralım. Vuram. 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 Alsam mı ya? Şey, ha evet, sorumu soracaktım. Özel gücüne de bindi herkes. Hadi atarız gol. Koşun lan kardeşler. Ben herkes sizi koruyor. Yaşasın. Oh. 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 Evet. Size çok büyük bir soru soracağım. Bunu yorumlara yazmanızı istiyorum. Sence Oli mi yoksa Kenji mi? Ama şöyle düşüneceksiniz. Kenji'yi açmak için tabii ki de Kenji diyeceksiniz. Ama Oli de diyen olacak tabii ki. iki bin dört yüz kredi lazım Kenji için. iki bin dört yüz kredi yapmışız. üç bin sekiz yüz gerekiyormuş. Ama Oli, işte bu. Oli'yi direkt alırsak direkten açıyoruz. Açmazsak gidiyor. Bunu cevabını ben bilmiyorum. Oli'yi mi direkt alsam mı direkt? Direkt alsam mı? Yoksa Kenji'yi alsam mı? Bakayım, deneyeyim bir Kenji'yi. Kenji, Kenji. Kenji çok güçlü. Bakın yani. Dünyadaki en, Brawl Stars'taki en güçlü karakter olabilir. Baksana. Yani şu özel gücüne bir bakın. Atışta öldürüyor. Tüm her şeyi. Tüm herkesi. Bir atışta öldürüyor ve çabuk doluyor özel gücü yani. Bakın. Bir vurdum, iki vurdum, üç vurdum, doldu. Şöyle şu robotu böyle. Çok fazla güçlü yani. Oyuna gelen en güçlü karakter diyebilirim. Bakın yeniden doldu özel gücüm. Bu kadar böyle bir şey yok be. Böyle bir şey yok. Bakın. Hemen bir vurdum, iki vurdum, üç vurdum. Doldu. O bak yeniden doluyor. Doluyor, doluyor. Kimseye izin vermeden. Herkesi öldürüyor tekrardan. Bakın bir vuruşta hepsi öldü. Bakın ne kadar vurduğunu siz de görüyorsunuz. Böyle vuruyor, vuruyor. Hepsine iki bin. Vuruyor, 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 vuruyor. Hepsine milyon. Bre bre. Hop. Ona değmemiş olması imkansız. Neyse. Boş ver. Öyle vuruyorum hep, internet yok. Hayır ya. İnternet nasıl olmaz? Ama Oli'nin özel gücü çok iyi. Böyle bir vuruyor, herkesin aklı başından gidiyor. Herkes onun peşinden toplanıyor. Herkes ölüyor. Herkes hayata veda ediyor. Şöyle vur. Herkes hayatına veda ediyor Oli'nin şeyiyle yani. Hayata iflas ediyor. Ama bunun özel gücü Oli'ye bin basar mı yani? Oli'yi çok sevenler tabii ki basmazlar ama bence Kenji çok beklemeliyim Kenji için. Tabii Kenji için beklemeliyim. Bu ne? Ve bir de Kenji'nin kostümü gelecek Brawl Pass'ten alan. Kostümü gelecek yani. Tabii. Baksana. Robota robota çok güçlü vuruşlar vuruyor.
Bak iki milyon dakikada, ya iki milyon diyorum, iki saniyede özel gücünü dolduruyor robotla ve öl öldürmeye yaklaşıyor. Bu nedir? Ne bak, bam bam. Şöyle vursan vursan san bak öldü yani. Ve özel gücü yine doldu. Ha, yine. Ve yine mi doldu? Yok. Bu sefer sadece bir tanesine isabet et. Baksana yani bu kadar güçlü bir karakter görmedim. Hayatımda. Brawl Stars'ta hiç bu kadar güçlü bir karakter. Kenji oyuna geldiğinde çok güçlü olacağım. Kenji ile açtığımda çok güçlü olacağım ama Oli'ye de bakın bir de. Bir de Oli'ye bakın. Ama Oli'yi şimdi alsam şey olacak. Almasam bir mesele. Yeni savaşçı Oli diyor. Bakalım şuradan kredilerle yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz ve sekiz yüz kredi geliyor. Oo, sekiz yüz. Ne oluyor o zaman? üç bin iki yüz ediyor bu. Bu üç bin iki yüz ediyor tam Brawl Pass'i bitirdiğimizde. üç bin iki yüz ediyor. Ama eğer Oli seçersek ama Oli seçersek deneyelim eğitim alanında. Oli seçersek direkt açılıyor Oli. Direkt Oli açılıyor. Açılıyor. Yani bakın güçlü vuruyor aslında yani. Ama Kenji ile kapışır. İleri gittim. Bom. Benim peşimden gelmesi gerekiyordu. Alıştırma bir maçına girelim. Oli ile. Alıştırma maçı. Knockout diyor. Hayır ya. Hemen ölecek herkes ya. Hemen herkes ölecek. Özel gücümü dolduramayacağım ya. Bot bre. Ben kaykayımla giderim.
Oh hadi. Hadi bakayım. Ha bak peşimden geliyor işte. İşte hayda. Willow'a mı kaldık? Püh. Willow vur hadi ölsün ya. Ya kızıyor bir de. Botsun sen bot. Özel gücünü at. Özel gücünü at. At. Willow'un kafa. Neyse bot en azından yani. Gerçekten kupa gitmiyor. Gitseydi çıldırırdım. Çıldırışko. Hop. Bu bu. Hey kimseye değmedi mi? Bu çok haksızlık. Bu çok haksızlık. Hey. Hadi ama Edgar'ı yenebilirim. Ay. Ay ben mi kaldım lan? Bir tek. Ya bunun özel gücü çok bekletiyor. <laughs> Ya bunun özel gücü çok bekletiyor. Hiç sevmedim ya. Ama özel gücün bastığı anda. Bastığı andan itibaren diğer kişiler hani özel gücün etkisi açıldığında aldığında o şeyi onları hemen yanına topladığında bir de tutturmak ayrı mesele. Yanına aldığında herkesi sonradan yani sonradan o, onu sonradan aldığında çok iyi oluyor yani. Ama o Kenji var ya, Kenji ile özel gücünde herkese tek atıyor. Bunun özel gücünde yani normal gücü Kenji'den çok kötü. Kenji de yakın atıyor yani böyle bir sorun var. Kenji çok yakın atıyor. Ama Oli ay. Ama Oli ya bir öldüremedik. Oli öz, normal atışında ileri doğru biraz daha uzun menzilli atıyor. O yüzden biraz daha şey olabilir. Ama Mortis çok çok iyi. Ve bu şey Kenji'de de Mortis var yani. Bibi de var. Bibi de çok iyi. Özel gücü ha, ha baya baya iyi. Çünkü şurada biri var. Biri var biliyordum. Ne? İlk ben onu öldürdüm.
Ha, yani. Neyse. Ama Oli özel gücünü at, özel gücünün şeyini hiç sevmedim. Atıyor ve ileri gidiyor ya. Sonradan ileri gittikten sonra Oli ileri gidiyor. Ve sonra ım, iki saat beklemek zorunda kalıyorsun. İleri gittiğinde. Sonradan yapıyor ve tutturamaz da etkin de var. Direkt attıktan sonra yapsaydı bence daha iyi olurdu. Kesin yıldız gücüne falan koymuşlardı ama uğraşamayacağım. Kendimi açacağım. Kendimi açacağım. Kenji'yi açtıktan sonra belki çakallık yapıp ona koyabiliriz. Bak şu Kenji'nin güçlülüğüne bak. Spike var orada da. Bende de Surge var kardeşim, ağlasın herkes. Efsanevi kostümüyle efsane karakter. Bu bu bu. sekiz bit trollendi. Troll troll troll. Troll troll troll. Troll troll troll. Üzgünüm sekiz bit. Amcacığım. Amcacık. Amcacık. Amcacık öldü. Oh, ölmemiş. Hayır. Amcacık öldü. Amcacık beni korkutuyor. Ay, ölecektim ben. En azından ölmedim ya. İşte ama ben kendimi açacağım. Şu güçlülüğüne bak yani. Özel gücü çabuk dol yani Brawl Stars'taki çok en güçlü karakter. İnşallah Oli'yi de aç. Oli de sona gitmez de. Kenji açtıktan sonra onu da açabiliriz. Çünkü Kenji açtıktan sonra ne varmış? Görmedim orada. Ya o Lou beni öldürecek mi ya? Ha, şu var. Benim yanıma gelirse sıkıntı olmaz aslında çok. Hmm. Tek hesaplaşma. Uey. Bunu sen istedin. Kardeşim. Çok ayıp. Ezik mi? Ezik mi? Sen kime ezik dediğini sanıyorsun ha? Kime ezik dediğini sanıyor? <laughs> Ya evet, ezikmişim. Neyse. Aa, ezik olsam ikinci olmazdım. Ezik olsam ikinci olmazdım kardeşim. Bu arada yirmi kıdeme olmuş. Bak bundan sonra ne var? Amber var. Oo, Amber. Amber iyi mi? Oli'den iyi mi yani? Amber çabuk ölüyor. Ve hedef alamıyorsun. Bilmiyorum ama çok iyi Amber'da. Oli de iyi yani. <laughs> Ama Amber mı Oli mi derlerse onunla kararsız kalabilirim.
Bununla destansı da tabii ki Colette. Colette mi bu mu dersin? Aa, tabii ki Oli. Peki ya bunlardan hangisini seçsem? Sukik. Sukik ya da şunu seçeceğim. Yani bunlar ondan daha... Um, Oli'yi sevmedim. Oli'yi sevmedim. Açık ve net söylüyorum, Oli'yi sevmedim. Neden sevmediğimi sorarsınız, özel gücünden anlayabilirsiniz. Özel gücü tamam, herkes donduruyor ama duramazsın, iki saat beklemek zorunda kalırsın. Hayır, hiç sevmedim. Gerçekten de. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna da geldik. Yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olup beğenip zil tuşunu da açmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.